Selamünaleyküm değerli dostlar. Bu görmüş olduğunuz akümüz on iki volt dokuz amper. Desilferi açtığımda fokur fokur kaynıyor arkadaşlar. Duman atıyor ama ben yine de tırsmıyorum. Bakınız, fokurdamayı duyuyorsunuz. Az sonra duman da çıkacak. Evet, görüyorsunuz, duman da çıkıyor. Ama başında da bekliyorum arkadaşlar. Bunun voltajını ölçtüğümde beş voltlardaydı. Bakınız şu anda yüz yetmiş dörtlerde desilfe ediyor. Kaynatıyor içindeki suyu ve dibindeki tortuları eritiyor arkadaşlar. Bayağı bir duman atıyor, gördüğünüz gibi köpürüyor. Allah'ın izniyle sabırla bekliyorum. İnşallah herhangi bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum ama arada bir kapatıyorum yine de. Çünkü akünün ısısını elimle ölçüyorum. Onun için kapatıyorum arkadaşlar. Herhangi bir çarpılmaya maruz kalmamak için. Aküde ısınma yok arkadaşlar. Herhangi bir ısınma yok. Yani şu kaynayan fokurdayan tarafta bile elime sıcak gelmiyor. Tekrar Bismillahirrahmanirrahim açıyorum desilfatörümü. Evet arkadaşlar, kaynamaya devam ediyor. Bu her gözü ayrı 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 arkadaşlar kaynatıyor. Bakınız burada, buradaki voltaj da gittikçe düşüyor bakınız. Bazen yükseliyor, bazen geri tepiyor. Bak yüz yetmişlere çıktı şu anda. Gördüğünüz gibi. Ama buradaki göz gördüğünüz gibi kaynıyor, duman atıyor. Ama çekinmeyin, korkmayın Allah'ın izniyle. Şimdi bu eridikten sonra başka bir göze geçiyor arkadaşlar. Oradaki gözü de kaynatıyor. Böyle böyle desilfe ediyor arkadaşlar. Şimdi bir de bunun e, voltajını ölçelim. Düşürelim şeyi, kapatalım desilfatörü. Ben de kapatalım. Voltajını düşürelim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Şimdi altı yüzlerde ben bunu tutuyorum ki herhangi bir e, şarj e, ölçü aletimi bozmasın diye. Şimdi bunu yirmi volta düşüreceğim arkadaşlar. Evet. Bakınız beş voltlardaydı. Şu anda dokuz voltu buldu. Tekrar bunu ben altı yüze yükselteceğim. Tekrar desilfatörümü açacağım arkadaşlar. Yani anlık. Demek ki buna yirmi mikrofarad yüksek geliyor. Bunu on mikrofaradla falan yapmak gerekiyor ama benim elimde bu olduğu için bununla Takipli bir şekilde bunların sülfatlarını kırmaya devam ediyorum. <clears throat> İnşallah büyük bir başarı elde ederim. Arkadaşlar şurada da yine on iki volt yedi amperlik bir aküm var. Daha önce bunu taktım. Bunun yalnız şuradaki kafa daha önceden kırıktı. Buna ben uydurma vidalı midalı bir şeyler yapmıştım. O vida da çürümüş zamanla. Ee, bu da <clears throat> on voltların üstüne çıktı. Orası kopmasaydı on iki voltu da geçecekti. Ama gördüğünüz gibi sanki e, gemi buharı gibi, denizde giden gemiler gibi buhar atıyor. Ee, İnşallah güzel bir şekilde bunları kurtaracağım. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim, arz edeyim. Hani on sekiz voltluk bir aküm var diyordum ya, o da şu. Arkadaşlar bu kurtulmadı. Bunda herhalde kopuk var. Bunu bayağı iki gün uzun müddet denedim. iki voltun üstüne çıkmadı. Onun için ben onu iptal ettim. Uğraşmıyorum onunla. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu taraftaki gözeneğe geçti. Duman buradan atıyor. Görüyor musunuz? Hem buradan atıyor hem oradan, iki taraftan da duman atıyor arkadaşlar. Maşallah. Allah nazarlardan korusun. Ama bunu tabii ki başında durup takip etmek gerekiyor. Voltajımız bakınız hala yüzün altına düşmedi. yüz altmış iki, yüz altmış bir düşme, e, devamlı düşüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi korkunun ecele faydası yok. Sabırlı olacağız, bekleyeceğiz arkadaşlar. Başında benim beklediğim gibi sizler de eğer böyle bir şey yaparsanız bekleyin ki bakın hala düşmeye devam ediyor. yüz altmışlara kadar düşmek üzere. Bakınız bak. yüz altmış üç yüz altmış yedi arası gidip geliyor şu anda. Sıfır diyor yani. Daha doğrusu içindeki tortuları eritiyor arkadaşlar. Duman devam ediyor. Böyle arada bir kapatıyorum desilfatörümü. Nefes aldırıyorum. Tekrar açıyorum arkadaşlar. Onu da niçin yapıyorum? Akünün ısısını ölçmek için elimle kontrol ediyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Tabii ki her ihtimale karşı da akü çok fazla aşırı ısınırsa patlama yapabilir düşüncesiyle yine de kontrolüm altında arkadaşlar. Evet.
Biraz ısınmış. Yani e, şu elimi tuttuğum gözenek arkadaşlar e, bildiğiniz gibi fokur fokur kaynıyordu. Burası dıştan biraz ısınmış arkadaşlar. İçi de tabii ki ısınmıştır. Yine buradaki fokurdayan bölüm de ısınmış. Ama arkadaşlar voltajımızı bir kez daha ölçelim bakalım ne gelecek. Şimdi voltajımızı düşürüyoruz. yüz yirmi, yirmi volta düşürüyoruz arkadaşlar. yirmi voltta bize ne gösterecek bakalım. Evet, hala dokuzlarda arkadaşlar. Henüz dokuzun üstüne çıkmış değil. Yalnız e, aklınızda bulunsun. Ölçü aletinizi kullanırken en yüksekte tutun ki ölçü aletiniz zarar görmesin. Yani kimisinde yedi yüz elli gösterir, kimisinde bin gösterir. Benimkinde altı yüz gösteriyor en yükseği arkadaşlar. D C voltta. E, A C voltta da aynı. altı yüz ile iki yüz arası gösteriyor bende. E, diğer bazı ölçüm aletlerinde dediğim gibi yedi yüz elli, bin şeklinde de gösterenler var. Evet arkadaşlar, desilfatörümü tekrar açacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyoruz desilfe etmeye. Bakınız hemen anında kaynamaya yön tuttu gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki, yani nasıl göstereyim? Şuradaki duman durdu. Bak buradaki de durdu. Şimdi buna geçti arkadaşlar. Demek ki her gözü tek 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 eriterekten yer değiştiriyor. Bak voltajımız da gördüğünüz gibi yine yüzün üzerinde devam ediyor. Evet arkadaşlar, bunun bilgisini böylece verdikten sonra bu videomu burada bitiriyorum. Çünkü video fazla uzun olursa arkadaşlar izlemekten sıkılabilir. Ona sebep dediğim gibi videomu burada bitiriyorum. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldım. Videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Sevgiler, saygılar, hürmetler ediyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoşça ve de dostça kalın. Allahu Teala'ya emanet olun. Evet arkadaşlar, bendeniz kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık dedikten sonra videom bitiyor arkadaşlar. Ve de son.